İlke TV ekranlarından herkese merhabalar değerli izleyenler. Saatlerimiz 15'i gösteriyor. Saat başıyla tekrar karşınızdayız. İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu partisinin meclisteki haftalık grup toplantısında konuştu. Dervişoğlu, İmralı heyetinin olası randevu talebine ise kapıyı kapatmadı. Talep gelirse bakar değerlendiririz dedi.
İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu, partisinin TBMM'deki haftalık grup toplantısında gündemdeki gelişmelere dair konuştu. Grup toplantısının ardından basın mensuplarının sorularını cevaplayan Dervişoğlu, Abdullah Öcalan'ın çağrısının ardından DEM Parti İmralı heyetinin partileri yeniden ziyaret edeceğine ilişkin soruya değerlendiririz dedi.
Ben de takip ediyorum medyadan. Öyle bir tur daha yapacaklarını söylediler. Bize henüz iletilmiş bir talep şu anda söz konusu değil. Gelince bakar değerlendiririz. Türkiye'nin önemli saydığı meselelerde İYİ Parti olarak vatandaşın da kanaatlerine, düşüncelerine saygı göstererek kurumsal kararlar almayı tercih ediyoruz. O bakımdan böyle bir şey gelirse partimizin parlamento grubunu, genel idare kurulunu, başkanlık divanını toplar ve bir karar alır. Onu da kamuoyuyla paylaşırız.
Dervişoğlu grup toplantısında ise barışı kim reddedebilir dedi.
Barış olsun, olmasın mı? İnsanlar ölmesin, ölsün mü? Analar ağlamasın, ağlasın mı? Ve en can alıcı noktaya geliyoruz. Silahlar sussun, susmasın mı? Kim reddedebilir? Silahlar sussun, barış olsun. Buna kim karşı çıkabilir?
Dervişoğlu Öcalan'ın çağrısının ardından hukuki düzenleme tartışmalarını yorumladı.
Ne diyor? Hukuki düzenlemeler ve yasal anayasal değişiklikler yapılması gerektiğini söylüyorlar. Şimdi bu koroya bazı muhalefet partileri de katıldı. Neymiş efendim? Bu mesele mecliste halledilecekmiş. Yasal ve anayasalar düzenlemeler yapılmalıymış. Ana muhalefet olarak demokratikleşme paketine varlarmış ve hodri meydanmış. Hatta Numan Kurtulmuş da devreye girmeliymiş. Ağız birliğine bir bakar mısınız? Bu terör...
Bir grup toplantısı da gelecek. Saadet ve Deva Partililerinin çatı grubu olan Yeni Yol grup toplantısında liderlerin gündeminde vardı. Onların gündeminde ise Abdullah Öcalan'ın yaptığı barış ve demokratik toplum çağrısı oluştu. Liderler barış çağrısını olumlu bulurken iktidara ise sürecin yol haritasını açıklayın çağrısı yaptı.
Saadet, Gelecek ve Deva partilerinin çatı grubu olan Yeni Yol, mecliste grup toplantısını gerçekleştirdi. Liderlerin gündeminde Abdullah Öcalan'ın yaptığı barış ve demokratik toplum çağrısı vardı. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Kürt sorununun çözümü için meclise adres gösterdi.
Ülkemizde büyük bir hak ve özgürlük sorunu da vardır. Ülkemizde Kürt vatandaşlarımızın sorunları vardır, Kürt sorunu vardır. Bu sorunun çözüm zemini de bu çatının altıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Bakın, İmralı heyetinin örgütün feshine yönelik çağrıyı okurken dahi bu sorun ayyuka çıktı. İzlemişsinizdir. Televizyon kanallarında neler yaşandı belki takip etmişsinizdir. Çağrı metninin önce Kürtçesi okununca afalladılar.
Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan da süreci desteklediklerini ifade etti.
Ülkemizin son 40 yılında maddi ve manevi enerjimizi tüketen meselenin bir daha gündeme gelmeyecek şekilde çözümü için her zaman olduğu gibi milli görüşün fikri birikimini, Saadet Partisi'nin tecrübesini sürece dahil etmeye hazırız.
Esnaf Odaları Başkanı
Konu Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun da gündemindeydi.
Bahçeli. Sürekli vites yükseltiyor. O da iyi. Öbür tarafta Sayın Cumhurbaşkanı da yanındaki şoför mahallinde oturuyor yan tarafta. O da el frenini çekiyor sürekli. Ya bu araba nereye gidecek? Biri vites yükseltiyor, biri el freni çekiyor. Ağzından bir kere duydunuz mu bu süreç doğrudur ve hedefe ulaşacak diye? Ya Sayın Bahçeli oturduğu yerden hasta hasta Selahattin Demirtaş, Demirtaş'ın hanımı, Pervin Buldan, Ahmet Türk hepsini sıraya dizdi, telefon etti. Sayın Erdoğan bir tekiyle konuşmadı. Peki kime inanacağız biz? Kime inanacağız?
DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan İlke TV'deydi. Kemal Avcı'nın konuğu oldu. Abdullah Öcalan'ın silah bırakma çağrısını değerlendiren Bakırhan, muhatabın PKK olduğunu belirtti.
Şimdi biz bu son süreçten bahsederken
İlke TV'de Kemal Avcı'nın sunduğu Ankara Zamanı özel yayınına katılan DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan, Türkiye'nin Abdullah Öcalan'ın çağrısıyla girdiği sürece dair soruları yanıtladı. Abdullah Öcalan'ın PKK'ye çağrısını ve mesajlarını değerlendiren Bakırhan, Öcalan'ın Bahçeli'nin daha aktif rol oynaması gerektiğini söylediğini belirtti. Silah bırakma çağrısının muhatabının Öcalan'ın kurduğu parti olduğunu belirten Bakırhan, Suriye'de farklı koşulların bulunduğunu ancak Türkiye'de ulaşılan bir çözümün Suriye'yi de olumlu etkileyeceğini vurguladı.
Yani burada bir demokratik çözüm Suriye'yi de etkiler.
Suriye'deki işte bir çözümü de etkiler. Olumlu anlamda etkiler. Yani konuşmasının bütünlüğünde bu çağrı SDG'de yapıldı çıkarılmaz. Buradaki atılacak adımlar, işte buradaki demokratik zemin, burada sorunun nihayete, barışçıl bir şekilde nihayete ermesinin Suriye'yi de başka yerleri de etkileyebileceğini söyledi. Çağrının kendisine muhatap son derece açıktı. Biz orada 7 kişi vardık. Muhatap Öcalan'ın kendi kurduğu partisineydi.
Suriye'de Kürtler de dahil farklı etnik ve dini kimliklerin güvenliğinin ve siyasi temsiliyetinin güvence altına alınmadığını hatırlatan Bakırhan, Suriye Demokratik Güçlerinin silah bırakmasının henüz erken olacağı yönünde görüş belirtti.
Suriye'de bir rejim değişikliği oldu. Mevcut rejimin demokratik olacağı garantisini Sayın hükümetin sözcüsü, Sayın hükümetin bürokratları sözünü verebilir mi? Suriye'deki yeni rejimin demokratik bir anayasa yapacağını, Kürtlerin statüsünü tanıyacağını sözünü kimse şimdilik verebilir mi? Henüz rejimin karakteri belli değil. Henüz orada işte Aleviler tehdit ediliyor, linç ediliyor, göçertilmeye çalışılıyor. Dürzüler ciddi bir tedirginlik altında. İşte her gün bombalar yağıyor Tişrin'de, işte oradaki çeşitli Kürt kentlerinde.
DEM Parti Eş Genel Başkanı Bakırhan, Türkiye'de demokratik bir anayasanın ihtiyacından dem vururken şu an için meselenin Kürt meselesinin çözümü olduğunu vurguladı.
Demokratik bir anayasa şimdi değil, yani çoktan ihtiyaç var. Darbe anayasaları yamandı, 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 darbeyi de aratan bir noktaya geldi. Artık onunla yürünmüyor. Herkes istediği gibi yorumlayabiliyor. Siirt'teki bir yargıç da Kars'taki aynı kararı vermiyor. Uluslararası hukuka uyulmuyor. Demokratik uzlaşmayla tabii ki bir anayasa olmalıdır. Ama şu anda gündemimiz demokratik bir anayasa değil. Bu meselenin bir biçimiyle bir hal yoluna girmesidir. Yoksa bir sivil, özgürlükçü, demokratik bir anayasa isteyen biziz. Bu konuda sanırım.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, usulsüz diploma soruşturması kapsamında Çağlayan'da bulunan İstanbul Adliyesi'nde savcılık ifadesini verdi. İmamoğlu ifadesinde bugün burada ifade vermesi gerekenler hakkımda hukuksuz raporu hazırlayanlardır dedi.
Ekrem İmamoğlu saat 9'a gelirken adliyeye varmıştı. Burada hakkında şu anda yürütülmesi devam eden, yürütülmekte olan sahte diploma iddiasıyla açılan soruşturma kapsamında bugün savcılara ifade verdi ve kendisi bu kapıdan adliyeye girişini yaptıktan sonra yaklaşık bir saati biraz aşan bir ifade sürecinin ardından içeriden çıktı ve az önce ayrıldı buradan.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Örgütlü Suçlar Soruşturma Bürosu'nda savcılık ifadesi veren Ekrem İmamoğlu'na avukatları Nusret Yılmaz ve Mehmet Pehlivan eşlik etti. İfade verdikten sonra adliyeden ayrılan İmamoğlu ifadesinde bugün burada bir savunma yapmam bekleniyorsa bunu asla doğru bulmuyorum dedi. Diplomasının usulsüz olduğu suçlamasının hukuki temelden yoksun ve mesnetsiz olduğunu belirtti. Hakkında hazırlanan YÖK Denetleme Kurulu raporunun gerçeği yansıtmadığını belirten İmamoğlu, savcılıktan YÖK raporunda sorumluluğu bulunan kişiler hakkında gerekli yasal sürecin işletilmesini talep etti. Güncel kanunların 35 yıl önceye işletilmeye çalışıldığını savcılık ifadesinde dile getiren İmamoğlu, bugün burada ifade vermesi gerekenler o raporu hazırlayanlardır. Avukatların bu konuda gerekli suç duyurularında bulunmuştur dedi. İmamoğlu'nun ifadeye geldiği Çağlayan'da bulunan İstanbul Adliyesi'nde yoğun güvenlik önlemleri alındı. Adliye çevresinde tomalar ve gözaltı araçları hazır tutulurken adliye önündeki yaya geçişlerine de kısıtlama getirildi.
Değerli izleyenler, İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partili 39 ilçe başkanı 2023 yılında yapılan İstanbul İl Kongresi'ne yönelik başlatılan savcılık soruşturmasına ortak tepki gösterdiler. 39 ilçe başkanı kongrede çıkan iradelerine sahip çıktıklarını dile getirdiler.
Hepinize günaydın ve hoş geldiniz.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın 8 Ekim 2023'te yapılan 38. olan CHP İstanbul İl Kongresi hakkında soruşturma açmasına tepkiler gelmeye devam ediyor.
102 yıllık
CHP'li 39 ilçe başkanı ortak basın açıklaması yaparak hile ve şaibe iddialarına tepki gösterdi.
İstanbul'daki
Ortak açıklamayı Kadıköy İlçe Başkanı Ali Narin okudu.
38. olağan kongremizin iradesiyle seçilen il başkanımız Özgür Çelik ve tüm kurullarının yanındayız.
Narin haksızlığa karşı mücadele edeceklerini belirtti.
Bizim mücadelemiz bugün İstanbul'un 3 kez seçilmiş başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu'na yönelik yargı tacizine 25 yıla varan haksız ceza istemine karşıdır. Bizim mücadelemiz tarihte ilk kez İstanbul'daki 3 belediye başkanımızın haksız ve hukuksuz yöntemlerle tutuklanmasına karşıdır. Bizim mücadelemiz yıllardır...
Ve tutuklu gazeteci meslektaşlarımız, onlarla ilgili bir haber var sırada. Medya ve Hukuk Çalışmaları Derneği eş koordinatörü Veysel Ok, Halkların Demokratik Kongresi soruşturması kapsamında 21 Şubat'ta tutuklanan gazeteci Yıldız Tar ve İlkeTv programcısı Ercüment Akdeniz'i ziyaret etti. Gazeteciler dayanışma gösteren herkese teşekkür etti.
İlkeTV programcısı Ercüment Akdeniz, gazeteciler Yıldız Tar ve Elif Akgül 21 Şubat'tan itibaren tutuklu bulunuyor. Halkların Demokratik Kongresi'ne yönelik gerçekleştirilen operasyonlar kapsamında tutuklanan gazetecilerle dayanışma ise her geçen gün büyüyor.
Bir kere yargıçların verdiği kararlardan, örneğin bir yargıç
Medya ve Hukuk Çalışmaları Derneği eş koordinatörü Veysel Ok, gazeteci Yıldız Tar ve Ercüment Akdeniz'i ziyaret etti.
ve bu karar Avrupa
Ücretlisi, işçisi, emekçisi,
Gazeteciler avukat Veysel Ok ile mesajlarını ilettiler.
Gazetecilik suç değildir. İçeride, dışarıda barış gazeteciliğine devam edeceğiz. Bizi soran, destek dayanışmasını eksik etmeyen tüm dostlara teşekkürler. Güzel yarınlarda buluşmak üzere. Silivri nöbetini devralma sırası bize gelmiş. Gazeteciler olarak cezaevine sırayla girip çıkar hale geldik. Ama bu duruma alışmalıyız. Gazetecilik suç değildir. Dayanışan herkese kucak dolusu sevgiler. Hakikat her daim kazanır. Nefrete inat, yaşasın hayat.
Savcıların da keyfi.
Avukat Ok, gazetecilerin sağlık durumunun iyi olduğunu, morallerinin yüksek olduğunu belirterek herkese dayanışma çağrısı yaptı.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın raporuna göre 2024 yılında aşırı yoksulluk sınırının altında yaşayan hane sayısı 3,6 milyona çıkarken sosyal yardım harcamaları bir önceki yıla kıyasla %61 arttı.
DİSK Araştırma Merkezi ücret kayıpları izleme raporunu açıkladı. Raporda ücret, maaş ve aylıklardaki enflasyon ve kesintiler nedeniyle yaşanan kayıpların boyutlarına yer verildi. 2025'in ilk iki ayında enflasyonun emek gelirlerine faturası en az 101 milyar 198 milyon lira oldu. Asgari ücret Ocak ve Şubat aylarında enflasyon karşısında 1640 lira eridi. Asgari ücretin Ocak ve Şubat aylarındaki kesinti ve enflasyon kaybı 5541 lira oldu. Asgari ücretin 1,5 katı düzeyindeki ücretin dörtte biri daha işçinin cebine girmeden vergi, kesinti ve enflasyona gitti. Asgari ücretin 3 katı ücreti olan bir çalışanın Ocak ve Şubat aylarında enflasyon kaybı 4399 lira olarak gerçekleşti. 2 aylık resmi enflasyonun işçi ücretlerinde yarattığı kayıp 55,8 milyar lira olarak hesaplandı. Memur maaşlarındaki kayıp 22,6 milyar lira, emekli aylıklarındaki kayıp ise 22,8 milyar lira oldu.
Değerli izleyenler, bu haberimiz DİSK-AR'ın yaptığı bir araştırmanın haberiyle sizlerle paylaşmış olduk. Takipteki alacaklar meselesi var. Bankacılık sektöründe takipteki alacakların bir aylık artış oranı Ocak 2025'te geçen yılın aynı dönemine kıyasla sert bir yükseliş gösterdi. Sektör genelinde artış %7,3'e ulaştı.
Bankacılık sektöründe takipteki alacaklardaki artış hızı geçen yılın aynı dönemine kıyasla belirgin şekilde yükseldi. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu verilerine göre Ocak 2025'te takipteki alacaklar kamu bankalarında %6,1 arttı. Yerli sermayeli bankalardaysa artış %8,5 oldu. Artış yabancı sermayeli bankalardaysa %7,3 seviyesine geldi. Geçen yılın aynı döneminde sektör genelinde bu oran %2,1 seviyesindeydi. BDDK'nın 21 Şubat 2025 tarihli haftalık verilerine göre tüketici kredileri de 2 trilyon 92 milyar TL'ye ulaştı. Bireysel kredi kartlarında borç 1 trilyon 875 milyar TL oldu. Yılbaşından bu yana 328 milyar 754 milyon TL'lik kredi borcu da yasal takibe alındı.
Ve Türkiye'nin en önemli gündemlerindeki yerini koruyan depremler. Ege Denizi'nde son dönemde 12 binden fazla depremin kaydedilmesi Yamurgi ve Santorini adalarındaki turizm faaliyetlerini de etkiledi. Büyük bir depreme yönelik endişenin artmasıyla adalar adeta ıssızlaştı.
Ege Denizi'nde etkisini sürdüren sismik hareketlilik, olası büyük bir depreme yönelik endişeleri artırmış durumda. Bölgede son haftalarda 12 binden fazla deprem kaydedildi. Yunanistan Sismoloji Enstitüsü'nün verilerine göre sarsıntıların bazıları 5 büyüklüğünü aştı. Depremler özellikle Yamurgi ve Santorini'de etkisini gösterirken çevredeki adalarda da hissediliyor. Uzmanlar bu hareketliliğin olağan sismik faaliyetlerden kaynaklanabileceğini belirtiyor. Ancak halk sarsıntıların büyük bir depremin habercisi olmasından endişeleniyor. Öte yandan ard arda yaşanan sarsıntılar Yamurgi ve Santorini adalarında ana geçim kaynağı olan turizm faaliyetlerini etkiledi. Adalar sarsıntılar nedeniyle daha da ıssız bir hale geldi. Santorini'de artan rezervasyon iptalleri otel sahibi ve işletmecileri yaz sezonu için endişelendiriyor. Yetkililer turizm sektörünün bu süreçten minimum zarar görmesi için çeşitli teşvikler ve destekler üzerinde çalışıyor.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump kongrede ilk oturum konuşmasını artık yaptı. Trump konuşmasında gümrük vergileri, Ukrayna ve Grönland meselelerine de değindi.
6 haftadır iktidarda olan ABD Başkanı Donald Trump, Kongrede ilk ortak oturum konuşmasını yaptı.
Sınır güvenliğinden ekonomiye, dış politikadan gümrük vergilerine kadar birçok konuda açıklamalarda bulunan Trump, Ukrayna meselesine de değindi.
States Congress, thank you very much.
Trump konuşmasında Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'den aldığı mektubu paylaşarak Ukrayna'nın müzakerelere hazır olduğunu ve değerli maden anlaşmasını imzalamayı kabul ettiğini belirtti.
And to my fellow,
ABD Başkanı Zelenski'nin mektupta Rusya-Ukrayna savaşı artık sona ermeli dediğini de aktardı.
we want to cut taxes on domestic
Konuşmasına iktidara oturduğundan beri attığı adımlara değinen Trump, "Amerika geri döndü, Amerikan rüyası durdurulamaz ve ülkemiz büyük bir geri dönüşün eşiğinde" dedi.
tax but only if the car is made in America.
Ekonomiden sınır güvenliğine kadar birçok konuda adım attıklarını vurguladı. Tüm gelir vergilerinde kalıcı indirimler yapacaklarını ve sosyal güvenlik ödemelerinden vergi alınmayacağını duyuran Trump, 2 Nisan'dan itibaren karşılıklı gümrük vergilerinin yürürlüğe gireceğini belirtti.
All over the place. Deals are being made. So that's a combination of election and tariffs. It's a beautiful word, isn't it? That, along with our other policies,
Trump daha önce yaptığı açıklamalara atıfta bulunarak Grönland'ı ABD'ye dahil etme planlarından da bahsetti. "Bu akşam Grönland halkına mesajım var.
sure their daughters not have died in vain.
Eğer isterseniz sizi ABD'ye bekliyoruz" diyen Trump, bölgenin ABD'nin ulusal güvenliği için stratejik önem taşıdığını savundu.
That's why the very first bill I signed into law
Trump, Panama Kanalı'nın kontrolünün tekrar ABD'ye geçmesi gerektiğini belirterek, "Panama Kanalı'nı biz inşa ettik ve geri alacağız" dedi.
immigration crackdown in American history, and we quickly achieved the lowest numbers of illegal border crossings ever recorded.
Ayrıca İsrail'deki demir kubbe savunma sistemine benzer bir füze savunma sistemi kuracaklarını ve Kongreden de bu projeyi finanse etmesini istediğini açıkladı.
Thank you.
Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail Hava Savunma Kuvvetleri Akdeniz'de ortak askeri tatbikat yaptı. İki ülke tarafından 7 Ekim 2023 tarihinden bu yana ilk defa ortak tatbikat gerçekleştirildi.
Orta Doğu'da dengeler değişiyor, gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Bölgede hava kuvvetleri ise stratejik öneme sahip. İsrail ve ABD Hava Kuvvetleri de Akdeniz'de ortak askeri tatbikat yaptı. İsrail Devlet Televizyon Kanalı Kan'ın haberine göre Hamas'ın 7 Ekim 2023 tarihindeki saldırısından beri ilk defa ABD ve İsrail Akdeniz'de ortak tatbikat düzenledi. Bu tatbikatın İran'a yönelik mesaj niteliği taşıdığı iddia edildi. İki devletin ortak askeri tatbikatında onlarca savaş uçağı, yakıt ikmal uçakları ve stratejik bombardıman uçaklarının katıldığı belirtilirken tatbikatın ne zaman yapıldığına ilişkin ise bilgi verilmedi. ABD'den ise konuya ilişkin henüz bir açıklama yapılmadı.
Refueling demonstration.
İzleyenler, bültenimizin sonuna geldik. Gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz.